Biliyorsunuz İstanbul'da CHP'li belediyelere yönelik bazı yolsuzluk operasyonları yapıldı. Beykoz Belediyesi ve Beşiktaş Belediye Başkanları tutuklandı. Bir diğer belediye başkanı da Ahmet Özer terörle işbirliği iddialarıyla tutuklandı. İzmir'de de belediyelere yönelik, CHP'li belediyelere yönelik bir operasyon olur mu olmaz mı, hangi belediyelere yapılır şeklinde kulislerde konuşulan çok sayıda iddia var ama bugün size aktarmak istediğim mesele kritik. İzmir Cumhuriyet Savcılığı Buca Belediyesi ile ilgili bir soruşturma başlattı. Şöyle, ismini açıklayamayacağım bir kişi savcılığa mektupla bir ihbar mektubu ve şikayet dilekçesi gönderdi. Burada çok sayıda iddia var. Bununla ilgili de savcılık 2025-1307 sayı numarasıyla bir soruşturma başlattı. Savcılıktan kaymakamlığa bu iddialarla ilgili ön inceleme yapılması ve işlerinde soruşturma izni gereken kişilerle ilgili bu iznin verilip verilmemesini istedi. Şimdi ben tabii ki soruşturmanın içeriğiyle ilgili bilgi vermemiz çok doğru değil ama yapılan ihbarda öyle iddialar var ki bunların doğru olduğunu düşünmek bile istemiyor insan. Eğer doğruysa Buca'da büyük bir rant çarkı kurulmuş gibi değerlendirilebilir. Tabii ki iddiaların doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama mesela olayların merkezinde işte Buca İlçe Başkanı Çağdaş Kaya, eski ilçe başkanı ve şu an kurultay delegesi de olan Hacer Taş, ondan sonra yine eski belediye başkan yardımcısı ve şu an Buca Belediyesi şirketlerinde üst düzey yöneticilik yapan Barış Özreçber, eski başkan Erhan Kılıç, ondan sonra şu andaki başkan Görkem Duman da bir şekilde dosyaya, yani şikayet dilekçesinde yer almış. Burada müteahhitlerden alınan komisyonlarla, rüşvet çarkıyla büyük bir haksız servet elde edildiği öne sürülüyor. Yine suçlananlar arasında şu anki belediye başkan yardımcılarından Gazi Çırak da yer alıyor. Öyle iddialar var ki yani hakikaten bunların araştırılması ve doğru olup olmadığını netleştirilmesi gerekiyor. Yani Buca'da öyle bir çark kurulduğu ve müteahhitlerin rüşvet ödemeden, komisyon ödemeden iş yapamadığı öne sürülüyor. Bu paraların Çağdaş Kaya'ya ait olduğu iddia edilen işte Divane Kafe isimli yerde aklandığı, görüşmelerin burada yapıldığı öne sürülüyor. Hatta eski başkan Erhan Kılıç da suçlanıyor bu olaylarla ilgili. Görkem Duman'ın bu kişilerle ilgili gizli ticari ortaklığı olduğu öne sürülüyor. Hatta bir milletvekilinin Urla Kekliktepe'deki evinin eski başkan Erhan Kılıç tarafından alındığı iddia ediliyor. Yani o kadar çok iddia var ki yani insan okuyunca hakikaten neler oluyor, bunlar doğru mu diye kaygılanmaması mümkün değil. Tabii ki soruşturma neticesinde ortaya çıkacaktır bu iddiaların doğru olup olmadığı ama Buca Belediyesi'ne yönelik bir soruşturma başlatıldığını buradan duyurmuş olalım.